Merhabalar, selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Bugün yirmi altı Aralık bir Ocak haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Tüm boğa, güneş yükselen ay burcu boğa olan herkese güzel bir hafta dilerim. Vallahi arkadaşlar niyetiniz tutmuş gördüğüm kadarıyla. Hadi bakalım hepinize güzel, ferahlık dolu bir hafta dilerim. Şöyle bir bakın fincanınıza. Karşınızda bir horoz, direkt konuşuyorsunuz. Yani o kısmı çok çok net bir şekilde gördüm. Şu kısımdan bahsediyorum ama hadi bakalım oradan bir başlayalım. Zaten başlangıç kısmına çok çok yakın. Şimdi yol gösterici olduğunuz bir dönem ve bu yol gösterici olduğunuz dönemde bir erkeğe yardım ediyorsunuz ve siz bunun sonucunda para alabilirsiniz ya da bu kişi sizin e, bakın bir kağıt işinize çok net bir şekilde yardım ediyor. Siz tabii ki bu erkeğe yardım edebilirsiniz. Onun bir ricası vardır, onu yerine getirebilirsiniz ki sadece siz değil, ailenizden birisi de bunu yapabilir, bir arkadaşınız olabilir. Ee, bu kişi sizin yaptığınız iyiliği unutmuyor. Genellikle Boğa burcunun yaptığı iyilikler unutulur. Ama bu erkek sizin yaptığınız iyiliği kesinlikle unutmuyor ve her zaman hani hatırlayacağı bir insan olarak burada görünüyorsunuz. Bu kişinin yapacağı iyilik de hani çok geçe kalmıyor. Belki bir iki hafta sonra siz bu kişiden bir şey isteyebilirsiniz ya da kendisi hani yardım ettin, teşekkür ederim, işte sana tatlı getirdim gibi bir olayı olabilir. Ya da size başka bir işinizde kolaylık sağlayabilir ki bu erkekle de net bir yakınlaşmanız bu dönemde görünüyor. Bir noktada çok güzel bir ilerleyişiniz var arkadaşlar. Yani böyle mancınık gibi düşünün. Şu kısmı görüyorsunuz. Böyle gerdirmişsiniz, fırlatmanıza hani böyle ramak kalmış artık. Çok az kalmış. Bakın hatta görürseniz, yani gösterebilirsem ben. Şuradan bakın geliyor, gördünüz mü? Kökten geliyor. Bu sizin çok böyle istediğiniz ama böyle can yürekten bir şeylere bazen evet ağzımızın kenarı ya iş hadi inşallah ya neyse boş ver düşünmeyelim deyip geçiştirilen şeyler olabiliyor. Ama benim bu gördüğüm sizin hani birkaç gündür ya da birkaç haftadır düşündüğünüz bir şey değil, aylardır belki son birkaç seneden beri aklınızda olan bir konuyla ilgili siz bu hafta bazı enerjileri harekete geçirebilirsiniz. Belki işte boşanmayı düşünüyorum, evlilik düşünüyordum. İşte bu hafta ben bunu harekete geçiriyorum. Ne yapıyorum? İşte gidiyorum avukatla konuşuyorum, gidiyorum yüzük bakıyorum, gidiyorum gelinlik damatlık bakıyorum. İşte okulla ilgili mesela çocuğunuzla ilgili gidip kurs araştırabilirsiniz. Hani umarım olayı anlatabilmişimdir. İşte o oku diyelim e, yayından bu hafta inşallah çıkarıyorsunuz. Çünkü bunun için de çok çok heyecanlısınız. Kısa bazı yolculuklar yapabilirsiniz bu konuyla ilgili. Şurada iki sincap olarak görünüyorsunuz ve iki sincap olarak çok çok seviniyorsunuz. Bu sizinle ilgili değil, bakın hanede bir kişi var ve bazı işleri bu dönemde sıkıntıya gitmiş. Yani okulu olsun, sağlığı olsun, işi olsun, iş yerindeki insanlar olsun, çevresi olsun ya da bir şey kırılmıştır evde, buna çok canı sıkılmış olabilir.
Böyle arkadaşlar canı sıkılan, üzülmüş, yani morali de böyle aşağı doğru gitmiş olan bir kişi var. Belki işten çıkmak zorunda kaldıydı. Siz şimdi arkadaşlar iki sincap olarak, iki naif yürekli diyeceğim burada, iki tatlı insan o kadar böyle güzel bir plan proje yapmışsınız ki ya işte gel benim yanımda çalış olayı olabilir. Ya oradan ben ayrıldım ama yenisini bulduk. İşte evet böyle böyle oldu ama ailemiz bize işte destek sağlayacak gibi bir şey olabilir. Bu kişinin belki bazı sebeplerden dolayı morali, morali bozuktu. Şimdi arkadaşlar tekrardan bir şeyleri ayağa kaldırdığınız için özellikle haneden bir kişi bu. Şeylerin tekrar ayağa kalkmasına bu kişi inanılmaz seviniyor. Evet bu hafta değil ama ayın özellikle on biri, onu, on biri, on ikisi civarlarında, yani yirmi biri de tabii ki olabilir. Ama bu tarihlerde özellikle ki ayın birini de alabilirsiniz. Bu söylediğim tarihlere yakın ve bu tarihlerde özellikle sizler çok seviniyorsunuz. Yani bu hafta çözümü bulabilirsiniz. Ayın örnek olarak söyleyeyim yirmi birinde ya da on ikisinde de planınızı gerçekten uygulamaya koyabilirsiniz. Böyle bir mutluluğunuz var görünüyor. Y harfleri çok fazla. Demek ki siz sürekli olarak karar değiştiriyorsunuz bu hafta. Oraya mı gidelim, buraya mı gidelim, neyi ne yapalım şeklinde çok fazla fikir değiştiriyorsunuz. Aslında böyle fikir değişimleri, büyük karar dönemleri sizlerin hani hayatla ilgili çok çok önemli bir dönemde olduğunuzu, yani paranız vardır neye yatırım yapacaksınız gibi olabilir. Ee, nereye gideceğiz, neyi nasıl yapacağız şeklinde yani ciddi bir karar verdiğiniz hafta olarak görünüyor. İşlerinizi ayarlamaya çalışabilirsiniz. Demek ki yoğunsunuz. Bu yoğunlukta da kime ne zaman nasıl vakit ayırayım ben hmm, durumlarınız olabilir. Bakın buradasınız, bir şey demliyorsunuz. Ya böyle sanki elinizde, bakın buradasınız, birazcık kamburunuz çıkmış. Demek ki dertli olduğunuz bir konu. Önünüzde bir engel, bir set var. Çok büyük değil aslında. Hani görebiliyorsunuz ama icraate geçemiyorsunuz. Bakın bazı insanlar vardır hayalini bile kuramaz. Yani çok süper lüks bir evin. Kimi insan hayalini kuramaz. Siz bakın görebiliyorsunuz, hayalini kurabiliyorsunuz ama elinizde bakın sanki bir şey var, cezve var bakın. Net gösterirse gördünüz mü? Cezve gibi bir şey var. Çaydanlık cezve arası bir şey var ki ben bunu cezve olarak alıyorum. Yani pek çaydanlık görüntüsü yok. Çaydanlık daha büyük olmalıydı görüntü olarak. Ki o dedikodu demek. Burada dedikoduluk bir şey yok. Engel var. Yani onu söyleyeyim. Ha derseniz ya Pınar ben bunu çaydanlık olarak görüyorum. O zaman sizin dedikodu yapmanızı engelleyen bir şey var. Yani eğer ki öyle görüyorsanız, ama değil, bu bir cezve. Buradaki cezve sizin gündeminizin değişmesini anlatıyor. Dedikodu falan değil. Baya baya kimseye söylemiyorum. Kendi ailece, işte eşim ve ben, çocuklar ve ben, işte kendi yağımızda kavruluyoruz ama kavrulamıyoruz. Kavrulmamız için bir şey lazım bize. Para lazım. İşte boşanmam lazım, evlenmem lazım, şehir değiştirmem lazım, işe başlamam lazım, ülke değiştirmem lazım, mahkememin sonuçlanması lazım. Ona göre işte çoluğa çocuğa söz vereceğim. Belki böyle bir olayınız var. Onun bana geri dönmesi lazım. Ama bakın bununla ilgili önünüzde bir engel var. Açık ve net söyleyeyim yani. Bu engel inşallah çok yakın bir zamanda çekilir arkadaşlar. Çünkü yani sanki buraya kadarmış ve o engel böyle Aşağı doğru giren bir paravan olarak düşünün. Böyle yavaş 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 hani önünüzden şöyle hani inip çekilmeye başlamış artık. Sadece birazcık vakti var. Belki birkaç aylık döneminiz olabilir. Sizin göremediğiniz insanlar, göremediğiniz fırsatlar size görünür olmaya başlıyor. Demek ki tekrardan bir umutlanma, bir şifalanma haftası diyebiliriz. Şöyle bir bakalım. Ee, arkadaşlar bakın geçmişe çok sinirlisiniz. Geçmiş, geçmişteki insanlara habire hatırlıyorsunuz. Bakın bu kişiler sizin aklınızda. Bakın göstereyim. Bakın bu sizsiniz. Aklınızda yara olmuş. Yani o kadar kavga ediyorsunuz ki bazı insanlarla aklınızda. Asla işin içerisinden çıkamıyorsunuz. Şimdi sizin bu kişilerle ilgili yani kendinize beklediğiniz bir şey yok. Bu kişilerin ilahi adalette bir yargılanmasını bekliyorsunuz. Ve e, bu düşüncesinde olduğunuz geçmişteki, bakın geçmişteki, bu ejderha geçmiş demek bu arada, sinirle hatırladığınız geçmiş. E, yani öfkeyle hatırlanan geçmiş manasına geliyor. Bakın yılanı görüyor musunuz? Birazcık tipi değişik ama bakın suratını görüyor musunuz yılanın? O gözünü olsun, o kafası böyle birazcık böyle şekili gibi, böyle M harfi gibi suratı olsun. Birazcık kilolu. <laughs> Kilolu bir yılan ve sizler arkadaşlar buna bakıyorsunuz. Şöyle, sizin ilahi adalette, yani kendiniz cezasını vermeye kalkmamışsınız. Onu söyleyeyim. Hani adaleti kendiniz sağlamaya çalışmamışsınız. Sadece bu kişiler için ilahi adaleti dilemişsiniz. Ve sizler bu dönemde bir ya da iki kişi kadar insan var. E, bu kişilerin başına işler gelebilir. E, bir şeyler yaşayabilir. Ayakları bir yerlere takılabilir. Çünkü bir engel var. Yani ayak kısmında özellikle bir engel var. İşiyle ilgili olabilir, devam eden süreciyle ilgili olabilir. Gerçekten ayağı bir yerlere takılabilir. Arabası bir yere takılabilir, çarpabilir. Bununla ilgili olarak karşılarına kendilerine bir engel çıkıyor. Nasıl sizin önünüze zamanında set kurdularsa, nasıl sizi belki çok yaradı, yaraladılarsa aynı yarayı yaşayabilirler. Bazen arkadaşlar hani zihnin, yüreğin aldığı yara fiziksel olarak alınan yaradan bin kat daha beter olabiliyor. Yani bilmiyorum artık ilahi adalette nasıl sınanırlar. Dediğim gibi bir erkeğin de ciddi bir yardımı var. Özellikle bir kağıt para durumuyla alakalı. Onun dışında da ufak bir hani yolculuk var. Ama birazcık aklınızda da yani gitsek mi gitmesek mi, bizim için hangisi iyi değil. Bunun hani düşüncesi, tartışması birazcık olabilir. Dediğim gibi çok fazla Y harfi var. Bu kadar Y harfi sizin e, habire karar verdiğinizi, sürekli fikir değiştirmek zorunda kaldığınızı, belki kendinizden dolayı değil evdeki kişilerden, iş yerindeki kişilerden dolayı da yine habire karar değiştirmek durumunda kalabilirsiniz. Çok fazla insanla bir şeyler yapıyorsunuz bu hafta. Bakın toplanıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar evet bu hafta yılbaşı haftasına geldiği için yani bir toplanmanın olması, belki doğum günü var, bir şey var. Ailece herkesin bir arada olduğu bir dönem olabilir. O yüzden böyle toplu görünüyor olabilirsiniz. Belki düğün vardır hani birkaç gün kala. Böyle toplu şeylere gidebilirsiniz ama dediğim gibi yani bir yılbaşı olması, iş yerinde olsun, arkadaşlarınız olsun, ev halkı olsun Bir araya gelmeniz nedeniyle muhtemel kuvvetle bakın bir toplanma durumu, topluluk etrafınızda görünüyor. Ya belki önemli bir toplantınız var, ona istinaden yine olabilir. Bakın gene Y harfi görüyor musunuz şurada? Y harfi. Hep düşünüyorsunuz, hep karar veriyorsunuz. Ama yani karar yok ortada, bir seçenek de yok. Seçenek olmayan bir yerde karar vermeye çalışıyorsunuz. Ee, bu da tabii ki sizin için birazcık yorucu olabilir. Gelecek kısmına baktığımda e, gelecekle alakalı ben hiçbir düşüncenizi görmedim. Sadece gelecek hakkında konuşuyorsunuz. Başka da hiçbir şey yapmıyorsunuz bu hafta. Dediğim gibi hani e, o mancınık sistemi demiştim ya, onun başına geçmişsiniz, bekliyorsunuz. Ya da beklediğiniz şeyler yavaştan gelmeye başladığı için e bundan sonra gelecek yani hani benim yapacak bir şeyim yok. Hani kalkayım da şunu yapayım da bunu yapayım da şöyle edeyim de hani buna dair ya da iki üç sene sonra şu olacak ben hemen şimdiden başlayayım dediğiniz ya da bu haftaya özel ekstra hiçbir durumunuz yok. Geleceğe dair devam eden sistem aynı diyebilirim o konuda. Hani geleceğe dair bir şey yapıyorsanız devam. Ama ekstra sıfırdan bir olayınız hani kendiniz için özellikle görünmüyor. Bakın bir yolculuğunuz var, görüyor musunuz? Ee, dikkat edin, bu yolculukta açgözlü insanlar olabilir. Yani otobüsle mi gideceksiniz? Size böyle ekstradan bilet, bilet parası kakalamaya <laughs> çalışabilirler. Yani bunlara dikkat edin yolculuk eğer yapacaksanız. Onun haricinde e, yine de yolculuk görünüyor bu arada. Bir yerlere adım atışınız var. E, dikkatli olmakta fayda var. E, niyetinize baktığımda arkadaşlar biraz çalkantılı görünüyor. Biraz uğraşmanız gerekiyor. Henüz işin daha yarısındasınız. Çok ilerleyememişsiniz. Bakın burada duruyorsunuz daha. Ama inşallah bununla ilgili güzel bir haber var. Bu arada aşkla ilgili niyeti olanlar için şöyle söyleyeyim. Evet, aşk hayatınıza bu dönemde birileri gelebilir. Hani hoşlandığınız birileri varsa gene bir şeyler olabilir ama ikinizin aşka, sevgiye, ilişkiye, hani eşinizle içinde yeni alabilirsiniz. İkinizin aşka bakış açısı birazcık farklı. Siz aşka aşk olarak bakarken, yürek olarak bakarken o belki biraz daha hani aşk bir müessesedir ve yönetilmeli. Siz de belki diyeceksiniz ki aşk bir yaşam biçimidir, akışına bırakılmalı. Hani böyle bir fark var aranızda. Buradaki niyetiniz de biraz daha parasal konularla ilgili ve bir rekabetin sonucunu kazanmayla ilgili bu biraz daha çekişmeli görünüyor diyebilirim. Şöyle bir bakalım. Buradan şans fırsat yolları dört tane görünüyor. Zaten iki bin yirmi üçte yanlış hatırlamıyorsam ki gidip bakın şuradan çıkan karttan iki bin yirmi üç yılına bakabilirsiniz. E, tarot okumanıza. Durmuyorsunuz. Habire geziyorsunuz. Habire bir yerlere gidiyorsunuz. E, o yüzden de bu ayak belki bu yılın gezmesini, şimdiden başlayacağını anlatıyor olabilir. Baktım yani buraya kadar bazı fırsatlar geldi ama devam etmedi. Bu şekilde devam etmemesi, dediğim gibi hani bir yere gidilecekse hemen karar verir giderim. Hani şimdiden ya da sürpriz dolu yolculuklara hazır olmadığınızdan dolayı, yani gelemem ben çalışıyorum, izin alıp da öyle sürpriz yolculuk falan yapamam ben dediğinizden kaynaklı olabilir. Böyle durumlar ister istemez kolektifin niyetinde olduğu için gündeme gelebiliyor. Benim söyleyeceklerim böyle. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, niyetinizi aşağıya yazıp mühürlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.